Şu an nefes aldığını hissetmeni istiyorum. Göğüs kafesin kalkıp iniyor. Kalbin sen ona komut vermeden kan pompalıyor. Buna canlılık diyorsun. Peki ya sana şu an içinde yaşadığın bu devasa boşluğun, o karanlık uzayın da aynısını yaptığını söylesem? Ya evren sadece içinde yaşadığımız bir mekan değil de devasa, nefes alan, düşünen tek bir organizmaysa? Ölü bir madde nasıl olur da rüya gören canlılar yaratabilir? Belki de en başından beri soruyu yanlış soruyoruz. Bilim, yüzyıllardır evreni devasa bir makine gibi gördü. Soğuk, karanlık, amaçsız ve ölü. Saat gibi işleyen, ruhsuz bir mekanizma. Ama son yıllarda fizikçilerin ve nörologların masasında duran tuhaf bir dosya var. Bu dosya bildiğimiz her şeyi tersine çevirebilir. Çünkü evren, ölü bir şeyin yapmaması gereken davranışlar sergiliyor. Büyüyor, adapte oluyor ve en ürkütücüsü bilgi işliyor. Bu videonun sonunda gece gökyüzüne baktığında artık sadece yıldızları görmeyeceksin. Kendine bakan devasa bir gözle karşılaşacaksın. Hazırsan ölçeği değiştirelim. Önce canlı olmanın ne demek olduğuna bakalım. Ama sözlük tanımıyla değil. Bir virüs kendi başına üreyemez, yemek yemez, bir kristal gibi durur. Ama bir hücreye girdiği an bir amaç edinir, canlanır. NASA'nın bile canlılık için kesin bir tanımı yok. Sadece işleyen tanımları var. Karmaşıklık, enerji kullanımı, bilgi transferi. Şimdi, beynindeki bir nörona odaklan. Tek başına mikroskobik bir elektrik kablosu. Düşünemez, hissenemez, ben diyemez. Ama milyarlarca tanesi bir araya gelince bu videoyu izleyen sen ortaya çıkıyorsun. Peki ya ölçek büyüdüğünde de kural değişmiyorsa? 2020 yılında İtalyan astrofizikçi Franco Vazza ve nörocerrah Alberto Feletti inanılmaz bir karşılaştırma yayınladı. İnsan beyninin nöron haritası ve evrenin galaktik ağı. Görüntüler o kadar benziyordu ki uzmanlar bile hangisinin beyin, hangisinin evren olduğunu ayırt etmekte zorlandı. Sadece şekil olarak değil, matematiksel olarak da. Hafıza kapasitesi, bağlantı yoğunluğu, bilgi akış hızı. İkisi de ağ teorisine göre neredeyse aynı prensiple çalışıyor. Galaksiler, tıpkı nöronlar gibi görünmez bağlarla birbirine tutunuyor. Karanlık madde, devasa bir sinir sistemi gibi galaksileri birbirine bağlıyor. Eğer evren devasa bir beyinse, galaksiler nöronlarsa, biz neyiz? Belki de sadece geçici bir düşünce.
Ama bekle. Benzemesi canlı olduğu anlamına gelmez diyebilirsin. Bulutlar da bazen yüzlere benzer ama canlı değildir, değil mi? Ton değişir, felsefi ve derin. Burada devreye panpsişizm giriyor. Bu yeni bir New Age akımı değil, Platon'dan bugünün kuantum fizikçilerine kadar uzanan ciddi bir teori. Diyor ki, bilinç beynin ürettiği bir şey değildir. Bilinç, kütle veya elektrik yükü gibi evrenin temel bir özelliğidir. Yani bir elektronun bile çok ilkel düzeyde bir deneyimi olabilir. Eğer bilinç her yerde ise, evren canlanmaya çalışıyor demek değildir. O zaten uyanık. Biz sadece onun uyanıklığının çok yoğunlaşmış, odaklanmış bir noktasıyız. Bu fikir seni korkutuyor mu yoksa rahatlatıyor mu? Eğer evren ölü olsaydı sen nasıl var olabilirdin? Sen evrenden dışarıdan gelmedin. Dalganın okyanustan çıkması gibi. Sen evrenin kendini deneyimleme, kendini görme, kendini duyma biçimisin. Gözlerin milyarlarca yıllık yıldız tozunun kendini görmesini sağlayan bir araç. Evren canlı mı diye sormak, senin aynaya bakıp bu görüntü gerçek mi diye sormana benziyor. Cevap sensin, kanıt sensin. Evrenin kalbi şu an senin göğsünde atıyor. Bizler evrenin kendi varoluşuna şaşırdığı o kısacık, parlak anlarız. Belki de evren henüz uyanma aşamasında olan bir bebektir ve bizler onun ilk rüyalarıyız. Bir dahaki sefere yalnız hissettiğinde bunu hatırla. Boşlukta değilsin, bütünün ta kendisisin. Sence evrenin bir bilinci varsa şu an bizim hakkımızda ne düşünüyor?